Evet, yedi A sınıfında teleskop yaptık. Şimdi teleskoplara bakacağız. Şöyle hemen geliyoruz. Bu teleskobu bu iki kızımız beraber yapmışlar. İsimlerinin baş harfleri Zehra ve Aslı. Ee, bir tarafa mercek mi bu, ne bu?
Büyüteceğim hocam.
Büyüteceğim. Bu taraftaki de e, görüntü nasıl peki?
Evet.
Bakıyoruz.
Birazcık bulanık.
Birazcık bulanık ama büyütüyor. Yakından büyütüyor ama değil mi? Bak Zehra'yı görüyorsunuz. Kocaman görüyorsunuz. Evet, Aslı'yı da gördük. Koca bir mikrop gördük. Ee, yani pek hareketli biraz zayıf, yumuşak kullanmışsınız ama olmuş, güzel. Evet, Yusuf'a geldik. Yusuf, Yusuf ne yaptın? İki tane mercek, bir tanesi büyük, bir tanesi bayağı küçük. Ama elimizden gelen bu. Büyütüyor muydu Yusuf? Gösteriyor muydu bu?
Büyütüyor, bir de net hocam.
Evet, şöyle bakalım. Şöyle panoya ama şu an şu an net değil, tam yerini ayarlayalım. Şu an kameradan dolayı net gözükmüyor ama e, panodaki yazıları biz çıplak gözümüzle, hah, bakın şu an daha büyük olduğundan büyük gösteriyor. Kameradan kaynaklı biraz net değil ama gayet güzel olmuş. Yani adam tuvalet kağıdı rulosunu değerlendirmiş. Evet, geldik şuraya. Evet, Ramazan, Ramazancığım da çok yumuşak e, kağıtlardan yapmış. Görüntü pek net değil ama iki tarafına mercek yerleştirmiş. Ee, ve teleskobu olmuş. Daha doğrusu korsan dürbünü gibi değil mi?
Evet hocam.
Evet, burada da Ömer, Ömer Asaf'ın e, çalışması var. Şöyle Ömer Asaf'a doğru bakalım. Ömer Asaf'ın elini görüyoruz. Hah. Evet, Ömer Asaf'ı bakın. Ömer Asaf maskeyi yukarı doğru takmış değil, görüntü ters. Neden? İki tarafa da ince kenarlı mercek yerleştirdiği için. İkisi de büyüteç.
Abiye dedim.
Yani bu videoyu izleyip ben de teleskop yapacağım diyen arkadaşlara diyoruz ki iki tane ince kenarlı mercek kullanırsanız görüntü ters olur. Bir tarafa kalın kenarlı mercek kullanmamız gerekir. Bu da gördüğünüz gibi e, Bestami'nin sanat eseri. Yani bayağı adam kenarına takmış şeyler. Şöyle bakalım bakalım şuradan görüntü büyüyor mu? Tabii kamerada bazen belli olmuyor ama. Evet, şöyle gördük. İstiklal Marşı'nı oradan büyüttüğünü görüyoruz. Tabii çok uğraştın değil mi Bestam bunun için?
Yok hocam.
Bak bir de yok diyor ya. Ee, tamam neyse söylemiyoruz burada. Evet Ömer'cim, canım benim, cicim benim. Seninkinde nasıldı görüntü? Seni düz görüyoruz ama küçük görüyoruz biraz.
Hocam o çektiğinizde büyüyor.
Çektiğimde büyüyor. Çekemiyorum. Tek elim çalışıyor ya. Evet. Şöyle şu yazılara bakalım bir de.
Hocam bunu pahalı diyenler, ben sadece on liraya yaptım bunu.
Evet. Bakın. Evet, duydunuz. İzleyenler için söylüyoruz.
Bulamadım ve yapamadım.
on liraya Ömer bunu yapmış. Şöyle birbirine geçmeli sistem.
on liraya yapmış. Evet. Geldik arkadaşımız Sare'ye. Şey, pardon, Fatih'in ablası diyecektim. Ee, Fatih'in ablası gördüğünüz gibi bunu boş yapmış. Çünkü diyor ki ben gözlüklüyüm zaten diyor. Benim zaten merceğim var diyor. Bir tane mercek buraya taktım diyor. Al sana teleskop diyor. Uyanık. Ee, böyle bir sistem yapmış.
Ama hocam ben mercek bulamadım.
Evet.
İnce mercek yok, hepsi kalındı.
Hocam ben yedi buçuk liraya buldum.
Buradan Türkiye mercek üreticilerine sesleniyoruz. Sare'ye mercek yardımında bulunun. Lütfen. Evet, geldik Ela'ya. Ela'cığım. Ela da ince kenarlı mercek miydi ikisi de? Hı hı. Şöyle, şöyle görüyorsunuz. Geçiyor. Yine görüntü bunlara ters oluyor değil mi Ela? Çünkü ince kenarlı mercek olduğu için görüntüyü görüyorsunuz. Bakın şöyle ya da Ela'ya bakalım. Ela neredesin? Göremiyorum seni. Büyütüyor ya. Ela'yı göremiyoruz. Evet, şurada, şurada Ela'nın ters halini görüyoruz. Gördük. Teşekkür ederiz Ela'cığım. Evet. Geldik Zeynep'e. Zeynep'ciğim. Zeynep ne yapmış? Şöyle tutalım. Bakın su bardağını yapıştırmış. Su bardağının tabanındaki e, kalın yeri mercek olarak kullanmayı e, düşünmüş. Buraya da bir tane gördüğünüz gibi merceği almış koymuş. E, çok net görüntüsü yok ama e, mantık olarak fena değil. Eline sağlık Zeynep. Teşekkür ediyoruz. Bir şey diyor mu? Demiyormuş. Pekala. Evet, geldik başka bir Zeynep'e.
Hocam ya.
Evet, Zeynep böyle bir çalışma yapmış. Büyütüyor mu Zeynep bu?
Ya çok değil.
Az büyütüyor ama biz az olsun bizden olsun diyoruz. O yüzden Zeynep'i de tebrik ediyoruz. Evet, şuraya geldik. Çalışkan bir öğrencimize geldik. Çünkü kendisi Furkan Çalışkan. İki tane ince kenarlı mercek mi kullandın Furkan?
Evet hocam.
Niye karanlık gözüküyor bu?
Hocam siyah olduğundan olabilir.
Ama görüntü oluşması lazım. Heh, şurada oluştu. Ve gördüğümüz gibi görüntü biraz nasıl? Ters. Bakın burada bir kızımızı görüyoruz. Başörtüsü aşağıda, maskesi yukarıda. Görüntüsü ters. Ama e, şekil olarak güzel. Yani siyah kullanması onu güzel yapmış. Tabii ki bu arada e, bazıları da teleskop yapmamışlar. Bu arada Ecrin de yapmıştı ama Ecrin okula gelmediği için onun e, teleskopunu çekemedik. E, şöyle maskemi açayım beni özleyenler için. E, bir de bir tane arkadaşımız var. İsminin baş harfi Furkan Sarraç. Hocam bana mikrop dersiniz diye beni çekmeyin dedi. O yüzden onu çekmiyoruz. Onu da mikrop demiyoruz. Furkancığım sen mikrop değilsin. Sen harikasın, sen süpersin. Görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.